Merhaba sevgili cumbolarım, Eldivenli Hoca'yla yepyeni bir derse daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. sınıf sosyal bilgiler 1. dönem 1. yazılıları Milli Eğitim Bakanlığı sorularını, örnek sorularını çözeceğiz. Hazırsan hiç vakit kaybetmeden bir alkışımızı alıp dersimize başlayalım. Harikasın sevgili Jumbo'cum. Bu arada kırmızılar da hep silik silik çıkmış. Demek ki tonerim bitiyor. Toner bittiğine göre sen ne yapman gerekiyor? Bir beğene basmalısın. Yoksa tonerim gelmiyor biliyorsun. Sen beğene basınca toner geliyor. Ne alaka diyeceksin. <laughs> Hiçbir alakası yok. Öyle söylemek istedim. Sırf beğene bas diye. Hadi birinci soruyu okuyalım. Ortaokul 6. sınıfta öğrenim gören Mustafa, şu an Mustafa varsa bir kalp atalım. Her sabah uyandığında önce yatağını toplar, ardından okula gitmek için hazırlanırdı. Mustafa babası, annesi, ablası ile birlikte yaşardı. Sınıfta kurallara uyar, öğretmenini dikkatlice dinlerdi. Teneffüslerde arkadaşlarıyla vakit geçirir, onlarla oyunlar oynardı. Ayrıca hafta sonları okulun voleybol takımının antrenmanlarına katılır, spor yapmaktan büyük keyif alırdı. Metne göre Mustafa'nın üstlendiği 5 farklı rolü yazınız. Maşallah Mustafa'da bütün özellikler var. Tam bir cumbocan Mustafa, harikasın yani. İnsan bir evlat istese tam Mustafa gibi bir evlat istermiş. Her şeyiyle 10 numara. Gördüğümüz gibi Mustafa baba anne dediğine göre bir baba ve annenin çocuğu, yani evladı. Biz buna evlat diyebiliriz. Birinci rolü bu. Bu metne göre baba ve annesi olduğu için onun evlat rolü var. Tamam. Ayrıca ne var? Bak ablası dediği için kardeş pozisyonu da var değil mi? Kardeş, bir ablası olduğuna göre kardeş rolüne de bulunmuştur. Okulda okuduğuna göre öğrenci de var. Yani öğrenci olduğu da söylenmiş. Bak rolleri görüyoruz. Ayrıca ne var? Burada voleybol takımında oynadığı için biz buna oyuncu diyebiliriz. Voleybolcu diyebiliriz. Tamam mı? Voleybolcu veya da sporcu diyebiliriz. Artık hangisini yazmak istersen. Son olarak 5 tane baş tane dakıdı ne ya? 5 tane dediği için Beşinciye ne diyebiliriz sence? Bak burada zaten ipucunu vermiş. Teneffüste arkadaşlarıyla. Demek ki iyi bir arkadaş rolünde de olabilirmiş. Sınıf arkadaşı da diyebilirsin, takım arkadaşı da diyebilirsin. Sadece arkadaş da diyebilirsin. Bu şekilde üstlendiği rol konusunda yaparsan eldivenli hocandan 100 aldığın gibi buradan da 100 alırsın. Bu arada dünkü 5. sınıflar sanırım sizi geçti. Yani dün rekor kırmış olabiliriz. Çünkü ders bitiminde 2000 jumbo'yu izlemiş gördüm dersi. 6. sınıflar sizin bu rekoru hemen egale etmeniz ve onları geçmeniz gerekiyor. Vallahi bilmem 5. sınıflar gümbür gümbür geliyorlar. Şimdi ikinci sınıf diyorum ya, kafa gitti artık. Vallahi bana bir çay getirin, ben ölmek üzereyim. Yorgunluktan öldüm. Size 5. sınıflara, 6. sınıflara bütün dersleri yapacağım, size 100 aldıracağım diye vallahi canım çıkıyor, yeridir. Yani öyle desem yeridir. Hadi ikinci sorumuzu okuyalım. Bazı sosyal roller doğuştan kazanılan ve kalıcı olan rollerdir. Biraz önceki söylediklerimiz hayatta ilerledikçe elde ettiğimiz roller de vardı. Şimdi ise doğuştan kazandığımız rolleri soruyor. Doğduğumuz andan itibaren içinde büyüdüğümüz ve sürekli olarak etkileşimde bulunduğumuz gruplar içinde sahip olunan roller vardır. Bu rollere iki örnek veriniz. Az önce Mustafa'ya ne söylemiştik? Babası ve annesi olduğu için evlat demiştik. Buraya da evlat diyebiliriz. Doğuştan kazanılan bir rol. Ayrıyeten de bir dede ve nenesinin de olabileceğini düşünürsek torun diyebiliriz. Yani bunlar doğuştan kazanılabilir. Senin bunu kazanabilmek için herhangi bir ekstra çaba sarf etmene gerek yok. Bir anne ve babaya sahipsen zaten evlat rolünü, bir dede ve neneye sahipsen de torun rolünü istesen de istemesen de doğuştan elde edebileceğin bir özellik. Mantığını anlamanı istiyorum. Yani sen voleybolcu olmak için ne yapıyorsun? Bir takıma gitmen gerekiyor. Yani bazı şartları yerine getirmen gerekiyor. Ancak bir evlat ve evlat ve torun olabilmen için doğuştan gelen özellikler bunun için yeterli oluyor sevgili Cumbo'cum. İkinci sorumuzu da geçtik. Sıra geldi üçüncü soruya. 3 olsun, güç olmasın. Bakalım üçüncü sorumuz neymiş? Türk milletinin köklü bir geçmişi vardır. Biz böyle bir milletiz. Türkistan'dan başlayarak Anadolu'ya kadar uzanan bu yolculukta pek çok devlet kurulmuş, nice kahramanlıklar yaşanmıştır. Malazgirt Zaferi'nden İstanbul'un fethine, milli mücadeleye kadar yaşanan olaylar milletimizin kimliğini güçlendirmiş ve geleceğe ışık tutmuştur.
Metinde milli kültürün hangi ögesi hakkında bilgi verilmiştir? Bak şimdi sen bu tür sorularda neyi yapacaksın biliyor musun? Bu metinde bana ne anlatıyor? Yani neyin bilgisini veriyor? Türk tarihi hakkında biliyor. Bak geçmiş dediğine göre zaten burada direkt tarih diye yapıştıracaksın. Niye? Geçmişten bugünümüze kadar bana neyi anlatıyor? Türk tarihini anlatıyor. Yani sen de buraya tarih dersen, milli kültürün hangi ögesi? Tarih ögesi hakkında dediğin zaman 100 puanı alırsın. Peki ben bunu geçmişini anlatıyor desem ya da geçmişte yaşanan olayları anlatıyor gibi cümleler söylesem azıcık puan alırım, azıcık. Ben tam puan alabilmem için tarih demem lazım. Çünkü burada milli kültürün tarih ögesi hakkında, tarihsel süreci hakkında bilgi verdiği için buraya tarih demen gerekiyordu. Yoksa Mortingenstreisen olursun, 100 puanı alamazsın. Aman ha aman. Yazılılarda 100 aldırmayı kafaya koyan Eldivenli Hoca, biliyorsun Instagram Eldivenli Hoca kanalı 50.000 aboneyi geçti. O yüzden teşekkür ediyorum. Şimdi 59.000'i de geçmişiz burada. YouTube'da da 60.000'e gelmek üzereyiz. Bizim hedefimiz neydi? Sanırım bu sevinci bana yaşatacaksınız. Yıl sonuna kadar 75.000 aboneye ulaşırsak Eldivenli Hocanızın hedefi gerçekleşmiş ve size bir hediye göndermiş olacak. 75K çekilişi yapacağım. Yüzümün görünmesini istiyorsunuz. Ben şunu anlamadım. Eldivenlerimi çok seviyorum. Eldivenlerimi giyip de geliyorum. Yüzüm burada zaten sevgili Jumbo. Yani canlı canlı görsen ne olur? Ha burada yüzüm, ha şurada. Biz konseptimizde eldivenlerimizi giyiyoruz. Bana mesaj da atıyorsunuz. Bazılarınız gerçekten aynı benim gibi eldiven takarak derse katılıyorsunuz. Buna da çok keyif alıyorum. Çok mutlu oluyorum gerçekten. Şimdi dördüncü sorumuza geçiş yapıyoruz. Dördüncü soruyu ben okuyorum. Keşke yanımda bir Jumbo olsaydı da o okusaydı. Çok isterdim. Ebru, kitap süsleme tekniği özelliğiyle tarihsel süreçte geleneksel bir sanat olarak ortaya çıkmıştır. Yani Ebru derken bizim Jumbonaz Ebru'dan bahsetmiyoruz. Sanat Ebru'dan bahsediyoruz. Farklı kültürel geçmişlere sahip olan bireyler Ebru sanatı hakkında bir araya gelmektedir. Ebru neydi? Böyle suyun üzerine çok güzel desenli desenli şekiller, resimler yapılıyordu. Tavsiye ederim. Peki soru ne diyor? Metinde Ebru sanatının toplumsal birliği etkilerinden hangisi üzerinde durulduğunu yazınız.
Burada şunu anlamalıyız. Tarihsel süreçte geleneksel bir sanatmış. Yani devam eden, süre gelen bir sanatmış. Kitap süsleme tekniği özelliği varmış. Tekniksel özellikleri de varmış. Ana konu şurada, bak iyi oku şuradan itibaren. Farklı kültürel geçmişlere sahip olan bireyler Ebru sanatı etrafında bir araya gelmektedir. Yani biz şunu söyleyebiliriz. Ebru sanatı etrafında bir araya gelen bireyler arasında dostluk ve arkadaşlık bağlarının oluşması açısından uygun bir atmosfer yaratmaktadır Ebru sanatı diyebilirsin. Veyahut da Ebru sanatı farklı kültürel geçmişleri olan insanlar arasındaki toplumsal ön yargıları da ortadan kaldırır diyebilirsin. Niye? Çünkü farklı kültürel geçmişlere sahip bireyler Ebru sanatı etrafında bir araya geliyor. Demek ki birbirlerine karşı ön yargılar ortadan kalkmış ki birlikte bir araya gelebiliyorlar. Yine çeşitlendirmek istersen şuna da diyebilirsin. Ebru sanatı farklı kültürler arasında iletişimi kolaylaştırır, sosyal bağları güçlendirir gibi bunlardan herhangi birini bir cümle olarak, bak cümle yazmak zorundasın. Bu Milli Eğitim Bakanlığı artık yeni müfredatta ne diyor? Kendini ifade etmeni, bir cümleyle ifade etmeni istiyor. Sen gidip toplumsal bağlar dersen eksik bir cevap vermiş olursun. Puanın kırılır. Sosyal bağ, kültürel iletişim, kültürler arasında ilişki, böyle sadece bir kelimelik, iki kelimelik bir şey yazarsan tam puan alamazsın sevgili Cumbocuğum. Tam puan alabilmek için aynı şu az önce söylediğim gibi mesela Ebru sanatı farklı kültürler arasındaki iletişimi kolaylaştırır. Bunu dedin ve 100 puanı aldın, tamam mı? Böyle bir cümleyle özetleyebilirsin ya. Sen kitap okuyan bir cumbosun. 6. sınıfa geçtin. Artık günde 20-30 sayfa kitap okuduğunu düşünüyorum. Yani sen kitap okumuyor değilsindir. Saatlerce internette vakit geçirecek halin yok. Sosyal medyada vakit geçirecek halin yoktur diye düşünüyorum. Değil mi sevgili Cumbocuğum? Şimdi 5. soru. Bu tür tablo soruları senin gözünü korkutan ama aslında kendi cevabını dahi içeride veren bir soru şeklidir. Sen burada tablo gördüğün zaman o falan deyip kafanı geri çevirme. Aslında çok kolay çünkü cevabı da içerisinde veriyor. Bak soruyu okuyunca anlayacaksın. Aşağıda verilen metni okuyunuz. Tabloda bırakılan boşlukları metinden yararlanarak doldurunuz. Yani metinin içerisinde cevap var diyor. Sen buradaki cevapları al buraya yaz diyor. Ya bu, daha ne desin? Sana cevaplar yukarıda. Sen hiçbir şey yapma kardeş. Al sana 100 puan mı desin? Yani onu mu istiyorsun? Kusura bakma da bedava peynir nerede olur? Fare kapanında olur. Ondan sonra şık diye fare kapanı kapanır. Soruyu okuyalım.
Orman yangınları hem doğal hem de beşeri nedenlerle ortaya çıkmaktadır. Ah ne yazık ki. Bu nedenlere yıldırım düşmesi, sıcaklığın mevsim normallerinin üzerinde olması, bilinçsizce yakılan anız ve otlar, tam olarak söndürülmeyen piknik ateşi, ormana atılan cam parçaları, orman içinden geçen elektrik hatlarındaki arızalar örnekler verilebilir. Orman yangınları doğaya, hayvanlara ve insan yaşamına büyük zarar verir. Bak burada beşeri nedenler, bir de doğal nedenler. Beşer ne demek? Beşer kelime anlamı insan demek sevgili Cumbocuğum. Yani insani nedenler, insanların sebep olduğu nedenlerden bahsediyoruz. Burada ise doğal sebeplerdi. Bak örneğini vermiş, aşırı sıcak hava dalgası. Sen şimdi kendi kendine bir aşırı sıcak hava dalgası üretmiyorsun. Bu doğal bir neden. Peki bilinçsizce yakılan anız ve otlar doğal bir neden mi? Hayır, bu insanın hatası. Aradaki ince bir çizgi var. Aha şunun gibi bir çizgi var. Mantığını anlayacaksın. Buraya ne diyebiliriz? Bak zaten cevabı vermiş. Bilinçsiz ve yakılan anız ve otları bu yazmış. Diğerine sen ne yazabilirsin? İnsanların ihmal ve ihmalkar davranışları diyebilirsin. Niye? Tam olarak söndürülmeyen piknik ateşi bak. Buraya insanların ihmali ya da bilinçsiz davranışları, söndürülmeyen piknik ateşi diyebilirsin. Ayrıca ormana atılan cam parçaları diyebilirsin. Elektrik hatlarındaki arızalar diyebilirsin. Yani buradaki 5 tane beşeri şekli, beşeri nedeni buraya yazabilirsin. Doğal nedenlere hangisini yazabilirsin? Bak şurada yıldırım düşmesi diyor. Onu da buraya yazabilirsin. Adı üstünde doğada meydana gelen olaylara doğal nedenler, insanların kendi elleriyle oluşturduğu hatalı sorunlara ya da bilinçli sorunlara da beşeri nedenler diyebilirsin sevgili Cumbocuğum. Bak ne kadar kolaymış. Tabloyu gördün, kafayı çektin. Neden böyle yaptın? O zaman sana bir şarkı patlatıyorum. Madem bırakacaktın neden böyle gittin? Ben bu şarkıyı bir türlü anlamadım gitti. O fokurdamayı sesini duyuyor musun? Fokurdama gelince ne oluyordu? Evet, ne oluyordu? Ders kaynıyordu. Dersi bir kaynatalım. Hep ders hep ders olmaz. Dersimizi kaynatalım. Keops piramidi. Aranızda Mısır'a giden var mı bilmiyorum. Mısır çok güzeldir. Isırıp ısırıp yersiniz ya da patlatıp yersiniz. O Mısır'dan <laughs> bahsetmiyoruz tabii ki. Ülke olan Mısır'dan. O da işte şu Keops piramidi. Neymiş bu Keops piramidi?
Vallahi tonerim bayağı bitiyor ha. Bak gene beğenmedin. Hala sana diyorum. Hala gidip o eline orada bir beğene basmıyorsun. Abone ola basmıyorsun. Ondan sonra mesaj atıyorsun. Dersi bulamadım. Abone olur. Bildirimleri açarsın. Zaten dersten önce sana bilgi geliyor. Hadi onu da geçtim. WhatsApp kanalımız ücretsiz. Instagram kanalımız ücretsiz. Telegram kanalımız ücretsiz. Onlara da gitsen orada linkleri alıyorsun. Daha ne yapayım kardeş? Hatta yetmiyor. Bu PDF'leri www.eldivenlihoca.com'da ücretsiz dağıtıyorum. O da yetmiyor. Ücretsiz ders veriyorum. Daha ne yapayım ya? Ne yapayım Allah aşkına? Keops piramidinin tepesine çıkıp bağırayım mı? Derslerimiz beleş vatandaş gel gel mi diyeyim yani? Hadi bunun özelliklerini okuyalım. Giza'daki 3 büyük piramitten en büyümüş. Demek ki orada Giza şehrinde ya da bölgesinde 3 tane piramit varmış. Onların en büyüğü Keops piramidiymiş. Milattan önce 2560 yılları civarında Firavun Keops yani Kufu adına yapılmıştır. Keops'un diğer adı Kufu'ymuş bu arada. Başlangıçta 146,5 metre yüksekliğindeymiş. Bugün 138 metre kalmış. Demek ki zamanla birkaç metre düşmüş. Tamamen kireç taşı bloklarından yapılmıştır. Yaklaşık 2,3 milyon taş blok kullanılmıştır. Antik dünyanın 7 harikasından günümüze kalan tek eserdir. Ya bazen düşünüyorum arkadaş, bunu nasıl yaptınız ya? 2,3 milyon taş bloğu kullanarak bu kadar bir akıl alır gibi değil yani. Akıl alır gibi değil. O zamanın teknolojisi demek ki bu zamanın teknolojisinden daha büyükmüş. Yani biz gün geçtikçe teknolojimiz gelişiyor diyoruz ama gelişmiyormuş demek ki. Daha çok aşağıya gidiyormuş. Hadi bakalım, ders kaynattığımız yeter yeter. Sen burada yatmaya çok alıştın. Son iki soru. Bakalım 6. soruda ne gelmiş? Afrika mandaları yırtıcıların sürülerine zarar vermesini engellemek için kalabalık gruplar halinde yaşarlar ve birlikte hareket ederler. Tehlike anında güçlü mandalar sürünün geri kalanını korumak için birleşip adeta bir savunma duvarı oluştururlar. Aynı bizim jumbo nazlar ve jumbo canlar gibi. Bakayım burada bu arada neydi durumumuz? Jumbo canlar 3, Jumbo Nazlar 2. Yani Jumbo Canlar kazanırsa bu hafta, yani bu derste şampiyon oluyor. Demek ki şampiyon bugün belli de olabilir. Hediye çekilişi de bu 3, hatta 4. gelirse 4 Jumbo arasında yapacağız. Bakalım sonuç ne olacak, çok merak ediyorum.
Soruları okuyalım. Ne diyor? Afrika mandaları karşılaştıkları sorun karşısında nasıl bir çözüm üretmektedir? Yani sen şimdi belgeseli izlemiyorsan bu soruyu yapamazsın demeyeceğim. Çünkü zaten burada ne yapman gerektiğini söylüyor. Ne diyor? Tehlike anında güçlü mandalar sürünün geri kalanını korumak için birleşip bir savunma duvarı oluşturuyorlar diyor. Sen de bunu yazacaksın ya. Güçlü olanlar birlikte hareket ederek sürünün güvenliğini sağlarlar. Bu kadar. Tekrar ediyorum. Güçlü olanlar birlikte hareket ederek. Bak, birlikte hareket ederek demezsen buradaki ana nokta zaten birlikte hareket etmeleri. Birlikte hareket ederek sürünün güvenliğini sağlarlar dediğin zaman 10 puanı götürdün, 100 puanı götürdün. Diğerinde ise metinde anlatılan olaydan yola çıkarak insanların toplumsal hayatta karşılaştıkları sorunlara nasıl bir çözüm getirmesi gerektiğini kısaca yazınız. Zaten manda, Afrika'nın mandası bize ne yapmamız gerektiğini söylemiş. Toplumsal hayatta karşılaştığımız sorunlarda birlikte ortak hareket ederek çözebiliriz. Yani bu birliktelik arkadaşlarınla bir birliktelik olabilir. Anne baban, ailenle de bir birliktelik olabilir. Buradaki ana konu birlikte ortak hareket etmektir, tamam mı? Bu sorunlara çözüm getirmesi için ne yapmalıymışız? Birlikte ortak hareket etmeliymişiz. Aynı şimdi burada dersi dinleyen jumboların birlikte hareket edip videoyu beğendikleri ve abone oldukları gibi aynı göstereceğiz. Bak şimdi nasıl o beğeni sayısı yükselecek göreceksiniz. Yedinci soru. Mutlak konum bir yerin paralel ve meridyenler ile ifade edilen, yani ekvatora ve başlangıç meridyenine göre belirlenen konumudur. Türkiye'nin mutlak konumuna ait iki özelliğini yazınız. Şimdi birinci özelliğini ben daha ilkokuldayken beri öğrendiğim, halen bunca yıldır unutmadığım Türkiye 26-45 doğu meridyenleri 36-42 kuzey paralelleri arasında yer alır. Bunu sen aklının bir köşesine yaz ve hiçbir zaman unutma. Yıllar yıllar sonra da Eldivenli Hoca kanalında öğrenmiştim. Türkiye 26-45 derece doğu meridyenleri, 36-42 derece kuzey paralelleri arasında yer almaktadır. Bu birinciye bunu yaz. İkinciye de şunu yazabilirsin. Türkiye'nin üzerinden 19 tane meridyen geçer. Yani şurası Türkiye olduğunu hayal ettiğimiz zaman üzerinden 19 tane meridyen geçermiş.
Doğusuyla, yani buranın Türkiye'nin en doğusuyla en batısı arasında 76 dakika fark vardır. Neden? Her bir meridyen arası 4 dakika oluşur. 19 tane meridyen 19 çarpı 4'ten 76. Yani Iğdır ile Edirne arasında ya da Muğla mı artık en sınırdaki en doğudaki ile en batıdakinin arasını düşün. 76 dakika yerel saat farkı varmış. Bunu Ramazan'da görüyorsundur. Atıyorum saat 16'da burada okunuyorsa ezan Türkiye'nin en doğusunda, burada ise 17.16'da okunuyor ezan, Ramazan ezanı. Mantığını da buradan anlayabilirsin. 19 tane meridyenin Türkiye'nin üzerinden geçmesi sebebiyleymiş. Şimdi son sorumuzu yapalım. Ondan sonra da şampiyon takımı bir öğrenelim bakalım sevgili cumbolarım. Abone olduğunu düşünüyorum. 5. sınıflar dün benim gözlerimi yaşarttınız. Gerçekten muhteşem bir dersti. Yani çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim. Aşağıda Balıkesir iline ait harita yer almaktadır. Bakıyoruz. Balıkesir'i şuradan çizmiş. Burada da bak bir takım resimlerdeki renkler var. Kimisi yeşil, kimisi sarı, kimisi kahverengi. Belki bu ekranda görünmüyordur ama çıktısını eldivenlihoca.com'da aldığında görürsün. Bak koyulukların dağ zirveleri, maviliklerin baraj göl, siyahlığın ise il merkezi olduğunu söylüyor. Bak il merkezi, dağ zirveleri, barajlar ve göller, şunlar da il sınırları vesaire vesaire. Burada özellikleri de anlatıyor. Peki sorularımız neymiş? Sorularımız bir sonrakinde ne diyor? Balıkesir hangi ilin doğusundadır? Bakıyoruz burada hangi ilin doğusundadır diyor. Bak Balıkesir'in doğusunda hangi il vardır demiyor. Hemen gidip de Bursa'yı işaretleme, yoksa vallahi gider soru kaybedersin. Hangi ilin doğusundadır dediğine göre cevabımız Çanakkale olacak. Burası Çanakkale olacak. Yine bakalım Marmara Denizi Balıkesir'e göre hangi yönde yer almaktadır? Marmara Denizi Balıkesir'in neresinde? Kuzeyinde, değil mi? Kuzeyinde Marmara Denizi Balıkesir'in kuzeyinde. Bir sonraki ise C. Balıkesir içinde hangi yöne gidildikçe yükselti artmaktadır? Yani dağlar hangi tarafta daha çok bulunmaktadır diyor. Bakıyoruz dağ zirveleri şunlardı. Bakıyoruz nerede? Aha da şurada. Yani güney doğusunda. Tam güneyinde diyemezsin. Güney doğusunda diyeceksin. Burada da güney doğu diye cevabı verecek ve eldivenli hocanın verdiği gibi sen de 100 puanı alacaksın. Sonra eldivenli hocana mesaj atacaksın. Eldivenli hocam senin sayende 100 puan aldım diyeceksin. Ben de sana kalbimi göndereceğim.
Bakalım başka dersimiz, sorumuz var mı? Yok. Hadi yeter. Zaten sen bu dersi anladığını düşünüyorum. Sosyal bilgiler çok kolay. Sadece mantığını yürüt, okumaktan korkma sevgili Cumbocuğum. Bakalım kupa kazanan arkadaşı açıklıyorum. Hazırsan hadi 3'ten geriye sayalım. Bakalım şampiyon mu geliyor? Şampiyon mu geliyor? Hazır mıyız? 3, 2, 1. Geliyor, geliyor. Kim, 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 kim? Şampiyon mu? Şampiyon mu? Zeynep Çiçekçi, Jumbo Nazlar kazandı. Alkış. Harikasın Jumbo Nazlar, Jumbo Canlar, inanamıyorum. 3-3'e geldi. Zeynepciğim, sana kalbimizi gönderiyoruz. Bu sorunun bak artık şampiyon geliyor. Şampiyon belli oluyor. Bu soruyu şimdi birazdan söyleyeceğim soruyu. Kim kazanırsa bir sonraki dersimizde şampiyon açıklanacak. Çok heyecanlıyım. Jumbo Canlar mı? Jumbo Nazlar mı şampiyon olacak? Hediye çekilişinde hediyeyi kim kazanacak çok merak ediyorum. Hazırsan şampiyonluk sorusu geliyor. Peki şampiyonluk sorusunun cevabını nereye göndereceksin? Instagram Eldivenli Hoca'yı açacaksın. Önce bir takip edeceksin. Ardından hikayeleri tıklayacaksın. Orada cevabı buraya yaz diye bir bölüm var. Mesaj atarsan kabul olmuyor. Oradan atmalısın. Cevabı buraya yaza tıklayacaksın. Şimdi gelen sorunun cevabını vereceksin. Hadi isminin buraya yazılmasını istiyorsan, takımını şampiyon yapmak istiyorsan, hediye kazanmak istiyorsan daha ne diyeyim? Soru geliyor. 3, 2, 1. Soru geldi. Ankara'nın kuzeyinde hangi şehir vardır? Hemen cevabı Instagram Eldivenli Hoca'ya gönder. Yeni derslerde görüşmek üzere. Kendine iyi bak sevgili Cumbocuğum. İnşallah yüz alırsın. Hoşça kal.